Evet arkadaşlar, bir yani ilk yeni bir seriye başladım. Rise of Kingdoms. Şimdi bu oyun zamanında e, reklam çıkartan, reklamlarına kadar e, kötü reklamlı oyunlara benzese de yine de bu oyun iyi bir oyun. Yani hani bazı oyunlar vardır. Şimdi adı hiç söylemeye gerek yok. Böyle kötü, kötü derken şey olarak kötü böyle. Gösterdiği gibi değildir. Neyse, bu oyun yani o kadar şey göremezsiniz. Savaş şeyini tam savaşırken görebilirsiniz. Fakat o kadar ayrıntılı göremezsiniz. Ama amacımız bu oyunda ise şöyle. Komutanı seçmek. Onun avantajlarını kullanıp karşı takımın komutanına havai fişek atıyorlar. Pek görünen bir şey değil tam video vaktinde yani en azından. Onun karşıdaki komutana e, onun şey yani bizim aleyhimize kullanacak bir davranış yaparsa komutan değiştirebiliyoruz yani. İyi yanlarından biri de her zaman farklı komutan alabiliyoruz. Bunu abi toplamada iyi bir komutan diye demişlerdi. Bazı YouTuber'ları izledim. Siz de izlemişsinizdir bu oyuna böyle bir meraklıysanız. Siz de bu e, eğer oyunu sevdiyseniz uzaktan bakıp ve oynuyorsanız bazı YouTuber'ları illaki izlemişsinizdir. İzlemediyseniz de ben de öylesine bir video çekeyim dedim. Evet. Şimdi bir klana katılmadım. Katılmayı düşünüyorum ama şu an gideceğim ülkedeki yerin gücü sınırlı. Oranın gücü sınırlı diye e, şu anda oraya gidemiyorum. Katılacağım kişi de benim daha önce ortak bir kanal kurduğum kişinin kanalı. E, işim var dedi kanka. Sende hangi komutanlar var dedim. Komutanlarında. İşte işim var dedi. Ben de şimdi ama etti be dedim. Herkes çekiyor bunun videosunu. Ben de çekmesem ne olacak? Şimdi reklamlarda tanıdık yüzler bu oyunu size anlatırken. Ama o kadar iyi anlatamazlar yani. Oyunu oynamamışlar. Sıfırdan reklamını yapıyorlar. Ben de anlatamam fakat sadece farklı bir seri olsun diye size bu oyunu yani ilk oyuna başladığınızda neler yapmanız gerektiğini gösteremeyeceğim. Çünkü oyunu ben de o kadar bilmiyorum. Ama iyi YouTuber'lar var bun, bunları. Ee, Frodo diye bir YouTuber var. Soyadını B ile başlıyordu. Onu izleyebilirsiniz. Gayet iyi anlatıyor. Ve başka YouTuber'lar da var. Şimdi onların adını <laughs> vermektense yani burada biz de oyunu bir oynayalım, bir bakalım nasıl bir oyunmuş diye size de göstereyim. Ben nasıl oynuyorum en azından onu göstereyim. Şimdi yakınlarda bir köyüm, bir köyüm yok. Size nasıl bir şey diyalog geçtiğini burada anlatayım abi. Burası kocaman yer, her şeyi toplama yeri. Bu adamla şu ana kadar bir savaşımız olmadı.
sekizinci seviyede savaşabiliyor adam zaten bende. sekizinci seviye olsa bile savaşmaz çünkü yani muhtemelen savaşmaz. Huzurlu bir yer abi. Şu vadiye bakar mısın? Huzurlu bir yer. Dur bir dakika, videoya baktım. Huzurlu lan, tek ben ve o adam var. Adam da mis gibi gider kaynaklarını toplar. Ben mesela şöyleyim. E, komutanları kaynakları atıyorum ve A F K bırakıyorum. Yani telefonu iki üç gün açmıyorum. Çünkü benim yedek bir hesabım vardı. Şimdi o, o hesaptaki mesela benim tabletten de o hesaptan. O hesabı sildim. Çok sıkıcı olur ya falan. Sıkıcı olur derken artık sıkmıştı bir müddet sonra. Adamlar için uğraştığımız halde bile adamlar çıkıyordu. Neyse o hesabımda da e, annen var içinceydi. Neyse öyle değişik bir hesap adıydı. Şimdi e, şuralara gidip A F K bırakabilirsiniz abi oyununuzu. Ama çok hızlı olmalısınız yani. Nasıl hızlı olmalısınız? Hızlı hızlı okçular, V B bunlardan e, yetiştirmelisiniz. Ama eğer diyorsanız benim bulduğu, bulunduğum yerde çok adam yok ve komutanlarım da az. Abi az olması bir şey değiştirmez. Komutanlardan bir yüz dört yüz adam alsan bile yeni başlasan, bir de dört yüz adam alsan bile toplama yerlerine götür. Hangi gıdan, hangi materyalin eksikse onları kas, geri getir şehre. Ama hızlı ol bu safhalarda eğer gıdam, şeyim, tahtam, odunum, neyim yok. Evet, kırk tane bir yirmi altı tane on bin odunluk şeyim var mesela benim. Bunlardan abi bilmiyorum, sandıktan bunlar çıkıyor mu iyi hatırlamıyorum. Gidin şeyleri, eğer olduğunuz yer boşsa gidin. Taş yatağını toplayın. Şey toplayın, tomruk yatağı mıydı? Ne, neydi onun adı? Bu arada abi etrafta hep gö- gözüküyor buralarda. Ya e, benim gittiğim ikinci yançarda odun toplamak bayağı zordu abi. Gidiyorlardı alıyorlardı. Heh, odun yatağı mı? Tom, tomruk kampı neyse. Gidin orada tahtanızı kasın. Eğlenin yani. Ya eğlenin derken zaten gıdaları, şeyleri, materyalleri kasınca otomatik olarak eğleneceksiniz. Çünkü adamlar mesela, bir dakika, ben bunları direkt harcıyorum çünkü bir yerden çıkıyor elinde sonunda. Ama eğer az kaldığını tutuyorum. O kadar biriktiren bir insan değilim. Şimdi odun ve taş istiyor buna. Hepsine bir dakika. Ver abi, bir şey olmaz. Buna ne istiyor? Gıda da istiyor. İşte hepsine ihtiyacınız var abi. Mesela bu az yapıyor şeyden. Bu hepsini az yapıyor diye biliyorum. Ee, onu çok çıkartmak istiyorsanız gıdaya ihtiyacınız var mesela. Veya bazı şeyleri yükseltmek için. Evet. iki yüz gıda mesela. Aa, bu hızlıca yükselir ki, bir dakika. Ana. Bir dakika ya. Yükselt oğlum. Keresteci mi? Bir dakika abi. Ben bunu ne zaman yükselttim abi?
Bir dakika, şu an çok pis bir fail olabilir. Daha demin yükselt dediğim şey yükseliyor ve ben şu anda ona yen, onun yerine farklı bir şeye bas, basmadım değil mi? O zaman bayağı linç yerim. Neyse boş ver abi. Anlatırken de yürüyorum evde. Böyle başka biriyle konuşurum uççasına. Bunu hala bir işe yaradığını bilmiyorum. Ha bu ne? Vize sınavı mı? Ama ok- okul bitti diyoruz. Buna <laughs> sınav. Neyse en azından oyunla ilgili bir şeyler biliyorsanız gelip buna da katılabilirsiniz. Hiç bakmadım vize sınavı dediğine göre. Bilmiyorum oyundan sınav mı yapacaklar hiçbir fikrim yok. Ama klanda birkaç tane soru soran kişiler gördüm. Soruya da cevap verince yoruma ay, e, yazıyormuş otomatik olarak kendisi. Ben özel mesaj gönderiyor falan zannettim. Sandım ki hesabıma biri girdi, biri girdi mesaj yazdı oraya. Çünkü ben mesaj yazmamıştım. Baktım birde okudum mesajı. Meğersem benim yazdığım mesajmış. Neyse. Ee, şu aa bak şunu toplayabilsem. Gerçi benim mücevher bayağı fazlaymış hem mücevher. Bayağı da fazlaymış yani. dokuz yüz altmış üç. Önceki hesaba kıyasla yani. Şey hesabıma kıyasla. Siz onu görmediniz muhtemelen. Onunla Jean, Jean Ark mı diyorsunuz? O, o, adını unuttum şu şeyin. Çarın adını unuttum komutanın. Bir dakika. Heh. Jean Dark mı diyorsun? Dersiniz. J-Arch mı? Ha şu. Jeanne d'Arc. Ne, ne derseniz. Ondan var. Ee, bu hesapta abi Kleopatra var. Fakat YouTuber'lardan bazılarından duyduğuma göre bunu direkt abanmamamızı istiyor. Birinci hamlesinde çok abanmamızı istiyorlar. Tamam. Konstantin yine kasmaya dayalı bir karakter olduğu için şunun yanında kullanılabilecek bir karakter. Fakat abi ben eğer bunu, bunu bu ikisini toplamaya götürmenize gerek yok. Hangisine kastığınız önemli. Buradan mesela bunu işgal kasabiliyorken buna toplama kasılıyordu. Çok iyi hatırlıyorum abi. Toplamaya kasabilirsiniz. Toplamadan sonra beceriye atacağım. Yani beceriye yani. Toplama bittikten sonra tamamen beceriye abanacağım. Liderliğe abanasım yok. Neden? Lider bir komutan değil. Olmadı e, mesela kıtalardaki iyileştirme etkisini pekiştirir. Bunu alabilirim. Neden? Çünkü kendisi toplamada veya bir savaşlarda yanına koyacağım bir karakter seviyesi yüksek olduğu için. Ve abi ya küçücük bir can bile her şeyi şey yapabilir. Her şeyin çözümü olabilir. Jeanna da de Arc Jeanne diyeyim. Jeanne'yi siz neden almışsınızdır? Piyadeye bilmem savunma mı veriyordu? Okçuya saldırı veriyordu. Onun gibi. Onun yüzünden almışsınızdır. Ben onun yüzünden aldım yani şahsen söylemek gerekirse. Ee, başka, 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 başka. Klanlara katılın abi. Ortam var orada. Eğlenceli olabiliyor. Bir dakika. Başka ne denir? Komutan. Tomoe Gozen kullanın ya. Her yerde bunun yüzü beyaz değil miydi oğlum? Benim mi yanlış anladım? Bunun yüzü beyaz değil miydi abi? Neyse. Lancelot var.
Son güncellemeden sonra yani bilmem kaç güncelleme önce mi sonra mı bilmiyorum. Güncellemeleri takip etmedim. Ama kötüleşmiş. Buna seviye verdiğime bayağı üzgünüm şu anda. Bunların hepsini gitsem Gali-, Galliomairus veya birinci Osman'a direkt abansaydım daha çok sevinirdim. Aha, üçüncü seviye şeyler var. Dur seni biz bir verelim. Verelim, sen bir yüksel abi. Yetenekler. Şimdi ben bunu liderlik olarak şey yapmışım. İşgale bilmiyorum, vermemişim galiba ya. Üstünlükleri pek okuyan biri değilim. Geç. Bu ne? Gözet, gözetme kulelerine verilen hasarı yüzde beş arttırır. Geç. Gözetleme kulelerine alınan hasarı yüzde beş düşürür. Şimdi. İşgale doğru yöneldiysek hasar vermek benim beni daha çok şey yapar. Bir dakika. Bir dakika lan. Bunu üçleyip buna geçilebiliyordu abi, kafam yandı. Neyse. Bilmiyorum, ben öyle daha çok iyi, daha iyi düşünüyorum daha doğrusu. Oyuna para yatıranlar, yatıranlar için abi Minamoto, o karakteri öneriyorum abi. Minamoto çünkü okçu, okçu e, karakteri miydi yatıramam. Minamoto'yu genellikle para yatıranlara çok önerilen bir karakter. Neyse şimdi biz buraya kimi yollayalım? Constance mesela abi yollanılabilir. Nasıl yollanılabilir? Bunları az koyarsın veya. Git yolla oğlum, ne fark edecek? O gidecek oradan alacak zaten. Elinde sonunda kaçmayacağı için geri gelecek yani. Ay sarı olmuş. Beni, ben bir renk körü olmuşum. Ay sarı olmuş abi. Ayın üstüne işemişler neyse. Ee, yani kaçacak değil. Geri gelecek. O yüzden o yüzden abi bol bol olduğunuz yerdeki yani en azından saldırmayacak kişilere güveniyorsanız buraya gelebilirsiniz. Veya e, klanda klanın yani klanın ay birliğin klan Clash of Clans'ın aklımda kaldı. Birliğin orada birliği koyuyorsun ya abi. Birliğin liderinin yanına çoğu kişi geliyor ki zaten en mantıklısı o. Mesela R'lerle R E E ile R E E E mi? E R R mi? Neyse öyle bir e, klanla ikinci hesapta bir savaş vardı. Oradaki oyunu sildim resmen. Hiç aktif değilim. Birlikten de atarlar yakında. Neyse. Ee, klanın yanlarına gidin abi. Orada sizi eline sonuna koruyacaklardır yani. Neden size boş yere baksınlar. O yüzden siz e, eğer böyle nazikçe konuşursanız onlar da sizi anlayıp sizi yani yanınızda durursanız birliğin, liderin eline sonunda korunacaksınızdır ve oranın yakınlarındaki toplama yerlerinin yanına giderseniz çok iyi bir e, gıda, ay gıda materyal yardımı e, kazanacaksınız muhtemelen. Öyle olacak gibi. on ikinci seviye. on ikinci seviye. Ve e, Fena değil. Yani şu ana kadar e, çok bir saldırı olmadı. Yer değiştirmedim. Buraya abi sömürmeden gitmeyeceğim gibi yani. Böyle en sonuna kadar mesela bunu attık. Neyimiz eksik? Maşallah gıda, eyvallah kanka maşallah. Gıdaya nasıl bir abandıysak. Şimdi oduna abancı. Ay oduna demişim. Taşa abanacağız. Kardeşim siz biraz geç mi kaldınız? Bir tık geç kaldılar bence. Evet çok teşekkürler. Neyse abi. E, bu, bu video bu kadardı. Böyle bir yeni bir geçiş olsun diye söyledim. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.